Neyden gireyim ya? Merkez Bankası'ndan gireyim, çok daha kolay olacak benim için. Merkez Bankası neden var? Merkez Bankası herkes para basamasın diye var. Çünkü normalde para dediğin şey, bir videonun girişindeydi o. Bizim videolardan birisinin. İsteyen herkes para basabilir. Önemli olan bunu kabul ettirebilmek. Ben burada Joe Coin diye bir şey çıkarsam, bir topluluğumuz olsa bizim, atıyorum Kervan diye bir topluluğumuz varmış. Orada deve diye bir para var mesela. 3 deve verdim ben sana, 5 deve verdim. Şunları mesela hepimiz birbirimize çok güveniyoruz, çok saygı duyuyoruz. Hatta hepiniz bana çok güveniyorsunuz. Artık demişsiniz ki Joe muazzam bir adam, her zaman sözünü tutar. Ben size herhangi bir şey yaptırıyorum. Diyorum ki benim şu an sana verecek herhangi bir başka bir şeyim yok. Ben sana bunu vereyim. Sen de bunu Saca'ya ver. Saca'ya işin düştüğünde bunu ona verirsen benim sana olan borcumu öder. Bir anda para yapmış oldum. Borç. Ya borç. Borç senedi yapıyoruz aslında kendi aramızda. Metaya bağlıyoruz. Başka bir şeye bağlıyoruz. Kağıda yazıyoruz. Fark etmiyor ama totali borç. Her şey borç zaten. Para diye bir şey varlığı yok aslında. Para dediğimiz şey birbirimize olan borcun kağıda dökülmüş hali. Kervanda bunu döndürebiliriz. 150 kişi de döndürürsün bunu. 200 kişi de döndürürsün. İnternet gibi bir araç var. 1000 kişiye kadar da döndürür. Ama milyon kişi de döndürülebilecek bir şey değil bu. Çünkü milyon kişiye birden güven veremezsin. Milyon kişiye birden gerçek benliğini tanıtamazsın. O yüzden çıkarılan paralar batmaya başlıyor her yerde. Bunu şeyler hallediyor. Avrupalılar çok daha kısa sürede hallediyor. Zaten çok az kişi zengin olduğundan zaten onların parasını kullanabiliyor. Herkes para basamıyor bile yani. Amerika'da mülkiyet kavramı çok daha farklı bir şey olduğu için her koyun kendi bacağından asılır mantığıyla zaten kurulmuş bir ülke de demeyeyim de ona. Birlik olduğu için, bir şey oldu, kurum olduğu için insanların hepsi kendi parasını basabileceğini düşünüyor ki bu en büyük hakları. Yani mülkiyet hakkın varsa kendi paranı basabilme hakkın da olmalı. Aslında Merkez Bankası Amerika'da bu yüzden problem. Yani libertaryenlerin esas sevmiyor olma sebebi Amerikan kültürüne karşı geliyor olması. Merkez Bankası'nın özgürlüğü de şuradan geliyor aslında. Yine Amerika'da Merkez Bankası'nı artık kurmak zorunda kalıyorlar yani. Çünkü Merkez Bankası olmadan, sayıları hatırlamıyorum ama Merkez Bankası'ndan önce Amerika'da 200 bin tane falan para çeşidi var. Yani herkes para basıyor. <laughs> Yani herkes bir yerde para basıyor. Önce buna kural getiriyor adamlar. Diyorlar ki ya siz bunun karşılığını ödemiyorsunuz ki kardeşim diyor. Yani senin bunu karşılayabilecek bir şeyin yok. Kağıdı çıkarıyorsun böyle böyle bir borç senedi diye. Sen bu borç senedini sana getirdiklerinde ne vereceksin karşılığında? Altın vereceğim diye taahhüt ediyorsun. Ama öyle bir altının yok senin. Bunu kontrol edemiyorlar. Etmeye çalıştıklarında benim burada bir bankam var mesela. Joe Bankası Elbistan Şubesi. Bir sonraki kontrol durakları neresi? Joe Bankası Adana Şubesi. Adamlar zaten Elbistan'daki diğer bankaları kontrol ederken ben buradaki paranın yarısını alıyorum, Adana'ya götürüyorum. Burada da baktın kasamda altın var. Orada da baktın kasamda altın var.
Ama piyasada altın yok. Kontrol de edemiyorsun. Yani denetleme mekanizması da çalışmıyor burada. Ne yapıyorlar adamlar? Diyorlar ki arkadaşlar biz sizin para basmanızı yasaklıyoruz. Tamam, bu bizim kurucu ilkelerimize biraz ters bir şey ama yapacak da bir şeyimiz yok. Hani Merkez Bankası'nı ortaya çıkaran adamlar da suçlu değil burada. Çünkü bir yandan da halkı düşünmek zorundalar. Hani tamam her koyun kendi bacağından asılır. Amerika'nın çok özgürüz. Hepimizin silahı var okey ama devlet devletliğini kaybediyor. Full anarşizmle bir yere yönetemez. Kendi kendine yönetilir dersin. Yani bunun en tutarlı yolu kendi kendine yönetilir deyip full anarşist olmak. Devleti mevleti komple salmak. Bu adamlar da bir yerde dur dedikleri yerde, birazdan özgürlükte tekrar geleceğiz o dur dediğiniz yere. Dur dedikleri yerde Merkez Bankası oluyor. Diyorlar ki Merkez Bankası diye bir şey yapalım. Bu da kolay kurulmuyor bu arada. Merkez Bankası diye bir şey yapalım. Parayı bu adamlar bassın. Bu adamlar özgür olsun. Hani siz para mı basmak istiyorsunuz? Gelin buraya yatırım yapın. Merkez Bankası'nda siz de paranızı koyun. Para sizin paranız olsun. Devletten bağımsız bir kurum kuruyorlar. İtibari para kadar saçma bir şey olamaz ya, bir avuç kesin. Saçma değil aslında. Onun da kendi içinde bir mantığı var. İnsanlar bir anda hadi itibari para diye bir şey çıkarıp da dünyanın bir ağzına sıçalım demiyor. Dünya hep olması gerektiği yere doğru gidiyor. Başka bir seçeneğimiz yok. O şeyi başlattıktan sonra biz o maymun var ya taşa taşa vuruyor da eline bakıyor, yaralamış mı ne yapmış, neyi fark ediyorsa orada maymun. Şeyi fark ediyor ve bir şeyler başlıyor. Oradan sonra her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. İtibari para olmadan bu gelişmeyi de sağlayamazsın. Mesela kitle şu konuşmaları yapamayız. Zarfa altın koyup yalayıp bana altın gönderemeyeceğine göre bence bozuk parayı eritip maden olarak satmak legal olmalı. Ya şöyle pratikte yasak olabilir, onun yasası olabilir ama kim anlayacak ki oğlum senin altını eritip maden yaptığını? Ya şey zaten apayrı bir suç. Kalpazanlık suçu tarih boyunca idamla yargılanan bir suç. Ama oradaki mevzu da şey, siz benim paramı çaldınız, hırsızlar, asacağım sizi gibi bir kral gücü gibi değil de sen o devletin komple Türkiye Cumhuriyeti'ne savaş açmış gibi bir şey olsun aslında. Çünkü itibari para dediğin şey bu adı üstünde itibari para, devletin itibarıyla alakalı. Sen o itibarı yerle bir etmeye çalışan bir teröristsin aslında. Terör suçundan yargılanman gerekiyor o yüzden. Para bana gerçek bir şeymiş gibi. Para gerçek bir şey değil zaten. İnsanlığın en güzel özelliklerinden birisi gerçek olmayan şeyleri gerçekmiş gibi. Buraya geleceğim işte. Bak bu konuları hep buradan bağlayacağız işte. Din neden asla bitmeyecek diye. Para da din çünkü. Yani para diye bir şey var. Göster bana 200 lira çıkarıyor gösteriyor. O paranın kendisi değil ki. Bu paranın bir efekti şeyi yani. Tesiri. Benim sana olan para borcumu gösteren bir senet. Buradan nereye bağladık? Merkez Bankası diyorduk en son. Merkez Bankası bu yüzden özgür değil aslında. Özgürlüğü zaten kısıtlayan bir şey. Bağımsızlığı, yani bağımsız olarak ben para basamıyorsam, işte blockchain'in bir avantajı bu oldu. Herkes kendi parasını tekrar basabiliyor şu an ama çok daha kayıt altında. Bu sistemi tekrar getirdi adamlar. Dediler ki Merkez Bankası da işleyen bir sistem değil. İşte altına dayalı olmayan kağıt para da zaten tarih boyunca görüldüğü üzere çok işleyen bir sistem değil. Bunu zaten biliyor adamlar. Şey değil, hani biz buradan eleştirirken bu adamlar bunu bilmiyor da yapıyor. Ya kağıt paraya nasıl geçerler? Bu nasıl bir ahmaklık? Ahmaklık değil. Adamların zaten ihtiyacı olan şey oydu. Bunu yaptıklarında kendileri de biliyordu bunun işlemeyecek.
sistem olduğunu ama işlemek için çeşitli yöntemler geliştirdiler. İşte pompala çek mantığı, tüm dünyaya parayı gönder, tekrar ihracatla ya da başka şeylerle, faizle vesaire geri çek, o parayı tekrar azalt, faizi arttırıp azaltmayla arzı azalt arttırma ve bunu dünyaya dağıtıp geri çekme üzerine bir sistemle bayağı iyi çalıştırdılar da bu arada. Bunu bayağı iyi çalıştırmalarının sebebi ne? Zaten bu sistemi sizin kadar en az onların da biliyor olması. Bu adamlar gerizekalı değil, aptal değiller bu adamlar. Bu arada mor krizini bayağı iyi fırsatı çevirdiler. Petrolü de bağladılar kendilerine falan. Şey de böyle oldu. Bitcoin de bu arada müthiş bir şekilde krizi fırsata çevirdikleri bir alan aslında. Bitcoin maksimalistleri, ben de eski bir maksimalist olarak söylüyorum. İlk çıktığı dönemlerde 2010'larda biz de hep şeydik. Bankalar çökecek, evet bitti artık bu sistem falan değil. Bu sistemin yeniden küllerinden doğuşuna olanak sağlayan bir sistem Bitcoin. Onun için bir araç aslında. Niye böyle düşünüyorum? Para zaten o adamların ellerinde. 1 milyon Bitcoin nerede olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Diğer 1 milyon Bitcoin nerede olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. Direkt Amerika'da şu anki sistemi yürüten adamların ellerinde. Sende ne kadar var? 0.04 Bitcoin. Bizim hepimizi toplayınca ne kadar yapıyor? 10 milyon Bitcoin falan. Biz hepimiz peki bir araya gelip bir anda Bitcoin'i alçaltıp azaltabilecek miyiz? Hayır. Ama o adamlardan bir tanesi buradan bir 100 bin tane sat da şurayı çökertelim deyip geçen haftaki gibi o çöküşe sebep olabilecek. Yani Bitcoin öyle bize özgürlük özgürlük bilmem ne falan getirmiyor. Bitcoin çok daha izlenebilir bir sistem getiriyor. Yani ben sana para gönderdiğimde benim sana para gönderdiğim biliniyor. Bunu da kimliğe bağladığın zaman adam diyecek ki Joe sana para gelmiş hayırdır diyebilecek. Oradan otomatik vergi kesebilecek mesela. Bitcoin böyle bir şey. Bir şey taraftar olmayın ya. Yani <laughs> Bitcoin bizi kurtaracak. Kurtarmayacak. Hiçbir zaman senin dışında hiç kimse seni kurtarmayacak. Bitcoin, Merkez Bankası, özgürlük, özgürlük. Adamlar dedi ki Merkez Bankası'nda yani özgürlük de buraya kadar olsunlar dediler. Merkez Bankası'nda durdurdular bunu. Aynı şey de bireysel özgürlüklerde var. Bu İlteriş, sürekli size hikayelerini anlattığım İlteriş, bir gün bir felsefe dersinde Gülperi Hoca vardı, çok severdim o hocayı. Sürekli ders aralarında muhabbet ederdik. Derste şöyle bir soru sordu. Özgürlük nedir? İlteriş'in de bir sevgilisi vardı Ayşegül diye, Ayşe Nur diye. Hemen el kaldırdı çalışkan öğrenci. Dedi ki özgürlük insanların birbirine zarar vermeden, birbirlerinin özgürlüklerini kısıtlamadan her türlü şeyi yapabilmeleridir diye ezbere bir cümle kurdu. Tam bir CHP'li ezbere. İlteriş de dedi ki, İlteriş'in adını söyledim ben değil mi defalarca? Gerçek adını ağzımdan kaçırdım diye düşünüyorum birkaç kere. Alışkanlık. 18 senelik falan arkadaşım var. Bakayım. Harbiden 18 senelik arkadaşım adam. Bazılarınızın yaşı 18 değildir. İlteriş de kalktı dedi ki bu özgürlük değil ki dedi. Ben kısıtlanıyorum şu an. Yani ben <laughs> başkasına zarar veremeyeceksem özgürlük bunun neresinde ki dedi. Orada hakikaten bende bir şey yaktı çocuk. Ampul yaktı yani kafada. Evet. Kısıtlanıyoruz bir yerde.
Müthiş özgürlük diye bir şey yok. Bunu bir fark etmek gerekiyor. Full özgür olacaksak bu bok gibi bir hayat. Özgürlük o kadar övülecek bir şey değil aslında. Özgürlük demek kimin gücü kimin gücüne yeterse demek. Devlet biraz da bu yüzden var. Özgürlüklerimizden bazı feragatlar yapıyoruz ki diyoruz ben şu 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 özgürlükleri istemiyorum. Bunların devlet kontrolünde olmasını istiyorum. Bu sayede herkes bir arada hayatta kalabiliyor. Tamam, sıfır sınır olmadı ama buna özgürlük denebilir mi işte? Yani özgürlüğün tanımı herkese göre değişecekse özgürlük diye bir şeyden bahsedebilir miyiz? Aslında var olmayan bir şey üzerine gene boş boş konuşuyoruz. Bütün insanlık tarihimiz boyunca yaptığımız gibi, 100.000 yıldır falan yaptığımız gibi gene bir tane kavram uydurmuşuz. Özgürlük. Sendeki tanımı farklı, bendeki tanımı farklı, ondaki tanımı farklı. Ve biz ne konuşuyoruz o zaman? Belli başlı noktalarda belli başlı şeyler çekmek gerekiyor, sınırlar çekmek gerekiyor. Bunun aynısını işte Merkez Bankası'na da yapabilmeliyiz diyen bir düşünce nerede yanlışlanabilir? Çünkü sen Merkez Bankası'yla zaten insanların özgürlüğüne bir noktada kısıt getiriyorsun. Tamam, öteki adam da diyor ki ben bu kısıtı biraz daha arttırmak istiyorum. Bu sefer Merkez Bankası'na da ben de seçilmiş bir hükümetim, İnsanlar tarafından seçilmiş bir hükümet olarak buna müdahalede bulunmak istiyorum. Bunun sınırını çekmenin bir açıklaması yok. Çekilebilir kısmının da açıklaması yok. Çekilemez kısmının da net bir açıklaması yok. İdeolojiler burada devreye giriyor işte. Bunların doğru ya da yanlış olmasıyla alakalı bir mevzu değil. Çok saçma, bu çok yanlış. Ekonomi böyle demez. Ekonomi her zaman şöyle der. Ekonomik kuralları ihlal ediyor. Etmiyor ama. Sen ekonomik kurallarından haberdar değilsin. Sadece Nav Haber izliyorsun. Nav Haber sana ne söylüyorsa onu kural sayıyorsun. Niye? Çünkü arada sırada Atatürk diyor. Başka hiçbir sebebi yok. Tamam, olay tamamen bundan ibaret. Ya da öteki taraf, ya libertaryenler için konuşacağım. Onların da şeyi, bu az önce bahsettiğim Kur'an sayfaları, Atatürk şeyi gibi, fotoğrafı gibi. O da özgürlük anıtı. Özgürlük anıtını koy Amerika'da kurucu ilkeler bilmem ne de her şeyi yapabiliyorsun. Tamam o zaman anarşist olalım. Yani çünkü kendi başına bastığında parayı zaten devlet diye bir şeye ihtiyaç kalmıyor. Para neredeyse aslında devlet dediğin şey orada. Anarşist olalım diyen adam daha tutarlı yani. Anarşist değilsen eğer senin belli bir çizgide durman benim daha ötede bir çizgide durmama engel teşkil etmiyor çünkü. İnsanlar çok salak. Bu şey de güzel bir şey bu arada. Aydınlanma. Özgürlüğün var olmaması gibi insanların çok salak olduğunu fark etmekte. Oradan da şeye bağlanıyor zaten. Madem bu kadar insan salak, biz niye demokrasiyle devam ediyoruz hayatımıza? Niye plazadaki pelin suyla hayatında hiçbir zaman köye gitmemiş Berkecan'a biz tarım politikası ve ekonomi politikası hakkında fikir soruyoruz, fikir danışıyoruz?
Öyle. Başka ne yazmıştık orada? Dinlerin bitmesi neden imkansızdır? Bunlar da din olduğu için imkansızdır. İslam'ı biraz şöyle uzaktan baksak bir tane kitap var. Belli başlı kurallar var orada. Libertarianizme bakıyorsun. Kitap var, belli başlı kurallar var orada. İlim ehli var, o ilim ehli ne derse o. Kemalizme bakıyorsun, kitap var, peygamberi var, ötekinin de peygamberi var, ötekinin de peygamberi var. Bir şey diyorsun adama, ben böyle böyle düşünüyorum. Ama hop şöyle demiş. Okey. Joe da böyle diyor şu an. Yani aradaki fark nerede? O şu kadar kitap okudu. Okey. Aradaki fark nerede peki? İkisi de fikir hala nihayetinde. Altını doldurabildikten sonra kaç kitap okuduktan sonra kabul ediliyor gibi bir kural koymadığın sürece ortaya. Yani din kelimesi her şeyi içine alacak şekilde genişletirsen tabii ki bitmez. Tam bitmiyor zaten. Peki niye içine alacak şekilde genişletmeyeyim ki? Burada engel olan şey ne? O da din değil mi? Din tanımına neresi aykırı mesela onun? Ritüelleri var mı? Var. Kuralları, ayetleri, kitapları var mı? Var. Peygamberleri var mı? Var. Yani bizim kendi dinimize baktığımız şeyin aynısını bu adamlar da işletiyorken neden ona din demeyelim? O adam kendi tanrısına tanrı ismini vermediği için mi? Vermesin. Bizim tanrı dediğimiz şeyle aynı yere gelmiyor mu? Biz o ismi veriyoruz ona. Kaynak olarak aynı şeyi mi gösteriyorlar? Aynı şeyi gösteriyorlar. Yani diyor ya adam, bu aklın ve bilimin gösterdiği yoldur diyor mesela. Akıl ve bilim ne orada? Senin Allah dediğin şey. O akıl ve bilim adını takmış senin Allah dediğin şeye. Sen Allah diyorsun. Sen farklı bir isim veriyorsun. O farklı bir isim veriyor ama ikisi de temelde bizim bilgi kaynağımız, bizim ilham kaynağımız, bize emir verecek olan şey budur. Bilim böyle diyor ama yanlıştır dediğin anda ne yapacak adam seni? Bir kere aforoz edecek. Sen bilim dışısın diyecek. Sen cahilsin diyecek. Yobazsın diyecek. Bir şey diyecek ve aforoz edecek. Aforoz sistemi bile var. Bütün sistemler aynı. Uzaktan baktığında tamamen aynı şeyleri yapıyoruz adamlarla ama sen başka bir isim takmışsın. O başka bir isim takmış diye onunki din olmuyor, seninki din oluyor. İkisi tanrı yapıyor diye sen yakıştırıyorsun ama onun öyle bir derdi yok ki. Ya onun öyle bir derdi olmaması beni ilgilendirmiyor. Adam CHP'li zaten. Yani adamın fikirleriyle ilgilenmiyorum ben. Kendi fikrime bakıyorum. Kendi dinime bakıyorum. Adamın hayatına bakıyorum. Benim yaptığım, din için yaptığım, din uğruna yaptığım her şeyi bu adam da aynen yapıyor. Ama o adam sonra gidip Kılıçdaroğlu'na oy verdiği için ben diyorum ki o adam buna din demese de olur. Bu adam zaten idrak yolları kapalı bir adam yani. O din demiyor diye ben onu dinden saymam diye bir şey yok. O adamın dini odur. Çünkü ben Kılıçdaroğlu'na oy vermeyen biriyim. Ben daha sağlıklı düşünebiliyorum. Birini insan getiriyor, diğerini Allah. Evet, Allah'ı gösteremiyorsun ya gene. Aynı şey onun için de geçerli ya. Yani ekonomi dediğimiz şey, adam diyor ki ekonominin kuralı budur diyor. Ekonomi onun için Allah. Yani orada ekonominin kuralını yazan kişi sadece peygamber. Piyasanın görünmez eli diye bir şey var. Bütün ellerin üstünde mesela bak aynı şeyleri konuşuyoruz. Dil olarak aslında aynı şeyleri konuşuyoruz. Farklı kelimelerle ifade ettiğimiz için onunkini dinden çıkarıyoruz. O niye yapıyor?
Ekonominin rızası için yapıyor. Ya da refah için yapıyor. Ne için çalışıyor bu adam? İnsanlar daha müreffeh olsun diye çalışıyor. İnsanlar daha özgür olsun diye çalışıyor. Biz ne için yapıyoruz? Allah'ın rızasını kaza bak. Aynı kelimeler. Hep gösteremeyeceğimiz, elle tutamayacağımız, var olduğunu böyle aha burada diyemeyeceğimiz, sadece tesirini gösterebileceğimiz şeyler uğruna çalışıyoruz. Onun uğruna devam ediyoruz. Hayatımızı bu şekilde anlamlaştırıyoruz. Arada bir fark yok yani. Amelde hiçbir fark yok. Ama dediğim gibi özgürlük zaten güçlünün işine yarayan bir şey. Özgürlük herkesin işine yarayan bir şey değil. Güçlünün işine yarayan bir şey. Ya sen özgür ol da senin özgürlüğün çok güzel bir yere gitmeyecek. Onu demeye çalışıyorum aslında. Özgür olacak mısın? Kesinlikle özgür olacaksın bu arada. Ama fakir bir özgür olacaksın. Yani bir gün çok güzel paran varken bir günde fakir kalabileceksin. Bu şey anlamda söylemiyor. Bitcoin şu an düşüyor, alçalıyor anlamında değil. Bitcoin'in 21 milyon Bitcoin'in yüzde kaçına hakim olmayı düşünüyorsun? Kafanda ne gibi bir plan var? Mesela 1 milyon Bitcoin'im olur diyor musun kendince? Hayır, özgürlük ya, özgür olabilirsin değil mi? Tamam, yani coin sistemi ya da blockchain seni özgür kılıyor. Ama özgür kılıyor yani. Tamam, özgür ol yani, ne yapacaksın ki? Oraya para göndermek konusunda özgürsün ama paran yok yani. Ama özgürsün bak, ona bir şey demiyorum, özgürsün. Ya bedava bir kavram olduğu için sat herkese, özgürsün. Çok farklı şeylerin peşinden koşuyoruz yani. Özgür olup ne yapacaksın? Ya özgür olma da demiyorum bak ya. Olup ne yapacaksın? Ne işine yarayacak? Özgürüm diyeceksin, mutlu olacaksın. Ben de diyorum ki tamam özgürsün. Bu yetiyorsa. Devletin neden özgürlüklerini kısıtladığını söyledik ya daha şimdi. Devlet özgürlüklerini kısıtlıyor ki Sedat Peker senin özgürlüğünü senden almaz. Özgürlüğünü illaki birine vereceksin. Senden güçlü olan birisi. Ben senden çok güçlüyüm mesela. Devlet yok. Devleti ortadan kaldırdı, yıkıp attı devlet. Devlet diye bir şey kalmadı. Benim seni yok etmeme, sakat bırakmama, köle gibi çalıştırmama kim engel olacak ben senden çok güçlüysem? Yine özgür olamadın. Sana lazım olan şey güç aslında. Sen güç istiyorsun. Özgürlük istemiyorsun. Senin para verdiğin adam. Paranı da çöktüm ben daha. Sen para veremeden ben senin bütün paranı çöktüm. Seni direkt köle yaptım. Ne yapacaksın? Para verdin ha. Hani paran? Sen şu an bile mesela birini çalıştırabilir misin? Bugün ben devleti yıktım. Senin için gidip devleti yıktım. Ondan sonra gelip direkt seni kırbaçlaya kırbaçlaya şeye attım. Zindana attım. Aa, konuşması kolay. Özgür olsan var ya. Ol özgür. Olamayacaksın diyorum ben sadece. Aslında istediğiniz şeyi söylüyorum. İstediğiniz şey özgürlük değil. İstediğiniz şey güç. Yine kafamda bir kavramın içi boşaldığı, anlamsızlaştı. S, F, S, Ç, V, hoş geldiniz. Böyle böyle bütün kelimeleri yok edeceğim kafanızdan. Sonra o kelimeleri baştan oluşturacağız. Özgürlük kavramı, özgür kelimesi çok tabii. Çok boş bir kelime yani. Öyle. O yüzden okullarda dayak şart. <laughs> Buradan bağlayayım. Çünkü bu insanlar dayak yemediği için, yumuşak yumuşak davranıldığı için, hiçbir zaman yaptıklarının karşılığını görmedikleri için diyorlar ki özgür olalım ya.
Herkes özgür olsun. Ama herkes özgür olunca kendisine ne yapılacağı belli olmadığı için. Mesela okulda dayak var diyelim ki sen güçsüz bir çocuk. Öteki de güçlü bir çocuk. Güçlü çocuk geldi seni dövdü. Güçlü çocuk seni dövdüğünde bu özgürlüğe sahip olmadığını anlatabilmen için senin hocanın da onu dövmesi lazım. Ondan daha büyük bir otoritenin. Özgürlük kelimesinin saçmalığından çıkıp kendisinden daha büyük bir otoritede ona ceza verdiğinde ve bu kurallar üzerine anlaştığında, toplumsal sözleşme aslında bunun üzerine bir şey. Kardeş ben sana saldırmayacağım, sen bana saldırmayacaksın. Ama birimizden birisi güçlü. O zaman ben sana nasıl güvenebilirim? Güvenemezsin. Ne bok yiyeceğiz o zaman? O zaman çok daha güçlü bir yapı kuralım ve buna devlet diyelim. Ya senin dayak yiyebilen bir şey olduğunu, <laughs> aciz bir şey olduğunu en baştan görebilmen güzel bir şey. Bunu sonradan öğrenmek hoş değil. Dayak sizin için güzel bir şey. Yaptıklarının, söylemlerinin vesaire bazı sonuçları olduğunu bilmen aslında. Yani dayak yemediğin belli zaten. Libertaryen olmuşsun işte. Yani libertaryenizm geldiğinde yiyeceğin dayağı ya da anarşizm geldiğinde yiyeceğin dayakla akıllanacaksın anca. Sosyal devlet diye ağlayacaksın o zaman. Yoksa tam önce şunu deneyelim. Zaten o patlarsa bunu deneyeceğiz. Oradaki yani bu patlıyorken oradaki adamların fikirleri ön plana çıkacak. Komünist yöntemi deneyelim. Deniyoruz zaten. İleride daha çok deneyeceğiz. Olmazsa, işe yaramazsa ki yaramayacak hiçbir insan üretimi sistem hiçbir zaman tam çözüm getirmeyeceği için. Ondan sonra öteki sisteme geçeceğiz. Tarih zaten bu şekilde ilerledi. O sistemden o sisteme, o sistemden o sisteme. Doğru bir şey yok zaten ortada yani. Ben de izliyorum. Aa böyle oluyor diyorum, şöyle oluyor.